Ad kavmi. Hud peygamberin kavmine Ad kavmi denmiştir. Hud peygamberi yalanlayarak sapıklığa yönelmiş ve Fusuleti Kamer surelerinde bahsedildiği gibi şiddetli bir rüzgarla cezalandırılmışlardır. Ad kavmi Hazreti Nuh'un torunlarından olan Avs'ın oğlu olmakla birlikte onun kavmine de kendi ismini verilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de ayetler dikkate alındığı zaman Ad kavminin bulunduğu bölge bugünkü Yemen bölgesi olarak kabul edilmiştir. Ancak kavmin sapıklıkları ve başına gelenlerin detayları tefsirlerde bulunmaktadır. Allah'ın büyük zenginlikler, sayısız saraylar, güzel eşler verdiği kavimdir. Bu sebeple kibre kapılmış, kendilerine gönderilen peygamberi yalanlayarak putlara tapmaya başlamışlardır. Tahminen tufandan sekiz yüz yıl sonra yaşadıkları tahmin edilen Ad kavmi. Hazırsanız videomuza geçelim. Kavminin bulunduğu topraklar oldukça verimli topraklardır. Bu sebeple toprağa ekip biçerek ve ticaret yaparak sayısız zenginliklere sahip olmuşlardır. Sarayları, köşkleri, büyük binaları ve ticarethaneleri vardır. İnsanları beden yapısı olarak oldukça düzgündür. Kadınları oldukça güzel, erkekleri ise yakışıklıdır. İri cüsseli, güçlü, uzun boya sahip, ayrıca uzun ömürlü insanlar olduklarını söylemek mümkündür. Bu kavmin büyük kayaları yontmakta ustaydılar. Bu yontma işiyle evler yaparak gösterişli binalar meydana getirirlerdi. Binalar zenginliklerinin ölçüsü olmuştur. Ayrıca binaların etrafında zengin bağlar, verimli bahçeler ve havuzlar yaparlardı. Bu zenginlik onlarda kibir alametini ortaya çıkardı. İnsanlara zulüm etmeye, sapkınlıklar çıkarmaya başladılar. Ayrıca yontma yeteneklerini de kullanarak putlar yaptılar. Kendi yaptıkları putlara taparak Nuh tufanından sonra putperestliği çıkaran ilk kavim olmuştur.
Ad kavminin azgınlık ve isyanda çok aşırı gitmeleri ve taşkınlıklarını gün geçtikçe artırmaları üzerine Cenab-ı Hak Hazretleri Hud'a şöyle vahyetti. Ey Hud! Kavmin arasından seni seçtim. Onlara git, kendilerinden korkma. Ben onlara senin için mucizeler göstereceğim. Hud Aleyhisselam vahiden sonra kavmin toplandığı yere gitti. Melikleri Halcan altından bir taht üzerine oturmuş idi. Hazreti Hud Aleyhisselam gür sesiyle söze başladı. Ey kavmim! İbadet edilecek yalnız Allah'tır. Ona şirk koşmayın. Düşünün ki Nuh kavmi bu yüzden helak oldu. Ayet-i kerimde Hud'un bu tebliği şöyle bildirilmektedir. Ey kavmim! Rabbinizden marifet dileyin. Sonra da ona tevbe edin ki üzerine bol bol yağmur göndersin ve kuvvetinize kuvvet katsın. Günah işleyerek Allah'tan yüz çevirmeyin. Halcan sinirlendi. Ey Hud! Yazıklar olsun! Biz bu kadar güçlü ve kalabalık kimseler olduğumuz halde sen bize galip geleceğini mi zannediyorsun? Bilmez misin ki sen sadece bir kişisin? Hem bilmez misin ki bizim her gün bin tane çocuğumuz dünyaya gelir, dedi. Velhasıl Halcan ve Ad kavmi evlat ve mala mağdur olarak Hud'u küçük gördüler ve iman etmediler. Bu hadise ayet-i kerimelerde şöyle zikredilir. Ad kavmine de kardeşleri Hud'u gönderdik. O dedi ki, ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. Hala sakınmayacak mısınız? Kavminden ileri gelen kafirler dediler ki, biz senin kesinlikle bir beyinsizlik içinde görüyoruz ve gerçekten seni yalancılardan sanıyoruz. Hud, ey kavmim dedi, ben beyinsiz değilim. Fakat ben alemlerin Rabbinin gönderdiği bir elçiyim. El-Araf suresi altmış beş ve altmış yedinci ayet. Kavminin Hazreti Hud'a olan itiraz ve inkarları Hud suresinde şöyle bildirilir.
Dediler ki, ey Hud, sen bize açık bir mucize getirmedin. Biz senin sözünle tanrılarımızı bırakacak değiliz ve biz sana iman edecek de değiliz. Biz tanrılarımızdan biri seni fena halde çarpmış demekten başka bir söz söyleyemeyiz. Hud suresi elli üç ve elli dördüncü ayet. Nuh aleyhisselam zamanındaki tufandan sekiz asır gibi bir zaman aradan geçmesi sebebiyle tufanı görüp ibret alanlar ve bunları nesillere anlatanlar çoktan vefat etmişlerdi. Ad kavmi insanları sıhhatlerine, kuvvetlerine, zenginliklerine ve servetlerine bakarak her geçen gün kibirleniyor, büyükleniyor, taşındıklarını artırıyordu. Onların bu halleri Kur'an-ı Kerim'de mealen şöyle bildirilmektedir. Yeryüzünde haksız yere büyüklük tasladılar ve bizden daha kuvvetli kim var veya olabilir ki dediler. Fussilet suresi on beşinci ayet. Gün geçtikçe azan Ad kavmi nihayet Samet, Samut, Sada ve Heba adlı putlara tapmaya başladılar. Bağ bahçe, tarla, hayvan, mahsul ve nesillerinde şaşılacak bir bereket vardı. Dünya nimetleri bakımından ulaşılması arzu edilen her şeye kavuşmuş olmaları tamamen azmalarına sebep oldu. Zulüm ve işkenceye başladılar. Etraflarındaki kabilelere, zayıf ve kimsesizlere ağır zulümler yapıyorlardı. Zavallı kimseleri yüksek binalardan atmaktan zevk alıyorlardı. Ad kavmi bu azgın haldeyken Allahu Teala onlara ebedi saadet yolunu göstermek için Hud Aleyhisselam'ın peygamber olarak gönderdi. elli seneden fazla bir zaman bu kavmi imana çağırdı. Bu azgın kavim Hud Aleyhisselam'ı devamlı Müslüman olmaya davet ettiği halde iman etmeye yanaşmadılar.
İman edenler de korkularından imanlarını açıklayamadılar. Bunun üzerine kendilerine ağır azap geleceğini ve helak edileceklerini söyledi. Yine inanmayıp alay ettiler. Nihayet gelecek olan azabın işaretleri görülmeye başladı. Üç sene yağmur yağmadı. Pınarlar kuruyup ağaçlar sararıp soldu. Meşhur İrem bağları yok oldu. Hayvanlar susuzluktan telef oldu. İnsanlar bir yudum suya, bir lokma ekmeğe muhtaç duruma düştüler. Devamlı bunaltıcı ve kuru bir rüzgar esiyordu. Tozdan göz gözü görmüyordu. Hud Aleyhisselam ise onları durmadan iman etmeye davet ediyordu. Fakat inatlarından vazgeçmiyorlardı. Kadınları da kısırlaştırıp hiç çocuk doğmaz oldu. Şiddetli kuraklık dört sene devam etti. Bundan sonra kendilerini helak eden azap geldi. Bir gün yurtları üzerine her tarafı kaplayan siyah bir bulut göründü. Yağmur geliyor zannettiler. Hud Aleyhisselam durumu bildirip tekrar imana davet etti. Buluttan şiddetli bir rüzgar esmeye başladı. Korkunç bir uğultusu ve dayanılmaz bir soğuğu vardı. Rüzgar estikçe şiddetlendi. İnsanları tutundukları taş ve ağaçlarla birlikte göklere fırlatıyor, sonra da bırakıveriyordu. Havada adeta saman çöpleri gibi savruluyorlardı. Azgın Ad kavminin insanları paramparça oldu. Yerleri yurtları yıkılıp harabe halini aldı. Sonra da fırtına onların ölülerini süpürüp denize attı. Bu rüzgar Kur'an-ı Kerim'de Rihi Akim, Sarsar, Azab-ı Elim ve Atiye olarak bildirilmektedir. Kur'an-ı Kerim'de mealen Hud Aleyhisselam ve dinde ona tabi olanların rahmetimizle kurtardık. Bizim ayetlerimizi tekzip edip yalanlayıp mümin olmayanların ise silseleyle ve köklerini kestik buyuruldu. Araf suresi yetmiş ikinci ayet. Hud Aleyhisselam iman edenlerle birlikte Mekke'ye gitti. Bunlara Ad-ı Uhra, ikinci Ad denmiştir. Bu videomuzda Ad kavmini anlattık. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.